Intel Killer Performance Suite bilgisayarda oyun oynamasanız bile internette gezinme deneyiminizi hızlandırmaya yardımcı olan sınırlı hızlara sahip bağlantılarda önceliklendirme teknolojisi sayesinde ağda verileri belirlediğiniz bir uygulamaya veya programa yönlendirmeye yarayan, örneğin Windows Update gibi arka plan indirmelerini yavaşlatmaya yarayan bir araçtır. Bugünkü videomuzda Intel Katil Performans paketini, programla birlikte gelen istihbarat motorunu, ağ yönlendirme ve önceliklendirme adımlarını inceliyoruz. İlk olarak programı bilgisayarımıza indirerek başlayalım. Her zaman olduğu gibi yine tarayıcımızı açarak arama bölümüne Intel Katil Performans paketi, tabi bunu <laughs> İngilizce olarak yazıyoruz. Açılan sayfadan programı indirelim. Programı bu bağlantı üzerinden de bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ama ben size otomatik driver bulucu üzerinden bilgisayarınıza indirmenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle bilgisayarınızda Intel'e ait herhangi bir sürücünün de güncel versiyonunu da böylelikle bulup indirebilirsiniz. Veya indirmiş olduğunuz bir sürücüyü de bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Intel sürücü destek asistanını yükleyip bilgisayarı yeniden başlatalım. Artık sürücülerin ve performans paketinin kurulumuna geçebiliriz. Şu an benim kullanmış olduğum bilgisayarda bütün sürücüler güncel. Sadece Wi-Fi bağlantısı ve Bluetooth aygıtının sürücülerini buldu, bunları güncelliyor. Ardından Killer Performans paketini bilgisayara yüklemiş olacağız. Videoyu ben burada hızlandırdım çünkü kurulum biraz zaman alabiliyor. Kurulum aşamasını tamamlayıp bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra artık Intel Killer Performans paketini açarak incelemelerimize başlayabiliriz.
Program açıldıktan sonra karşımıza çıkan ilk arayüz gösterge paneli. Burası program hakkında genel bilgilerin olduğu yer. İkinci sekme önceliklendirme motoru. Üçüncü sekme istihbarat motoru. Dördüncü sekmede ise double shot yani çift vuruş var. Beşinci sekmede ise istatistik verileri var. Ve son olarak ayarlar bölümü. Burada çoklu ortam ve yaratıcı bölümleriyle temayı açık renk veya koyu renk yapabiliyorsunuz. Burada bilgisayarımızda Killer Performans paketi ile uyumlu olarak çalışabilecek olan ağ donanımını görüyoruz. Ethernet bağlantısı ve Wi-Fi bağlantı noktası. Şu anda ben internete Wi-Fi üzerinden bağlıyım. Ayarlar bölümünde yapmamız gereken önemli bir ayar var. Bu da Double Shot Pro özelliğini açmak. Burayı açtıktan sonra ikinci sekmedeki önceliklendirme motoru bölümüne girelim. Burada sistemde çalışan ve internette veri alışverişi yapan uygulamalar ve programların trafiğini görebiliyoruz. Mesela Google Chrome'u açayım. İnternete en çok bu programda giriyorum. Burada Chrome'a öncelik vereceğiz. Chrome'u bir numaraya aldım. iki numaraya da Microsoft Edge'i koyuyorum. Bu tarayıcıyla da bazen işim oluyor. üç numaraya da varsayalım Office'i koydum. O B S'i şu anda kayıt yaptığım için bırakıyorum. Kısaca sistemde interneti en çok hangi programın veya uygulamanın kullanmasını istiyorsanız ona bu şekilde öncelik veriyorsunuz. Bir uygulamanın internete çıkışını sınırlandırmak için bu ister gelen trafik olsun, ister giden trafik olsun bu şekilde bir limit belirleyebiliyorsunuz. Böylelikle uygulama internet ağınızın belirli bir kısmını kullanabilecek. Varsayalım siz oyundayken arka planda internete çıkışı olan bir uygulama veri alışverişine başladı. E bu durumda haliyle F P S kaybı yaşayacaksınız. Tabii bu en çok online oyunlar için geçerli. İşte bu durumda onu sınırlayabilir ya da tamamen kapatabilirsiniz. Kısaca bir router gibi yönlendirme yapabiliyoruz. Wi-Fi ağını şu kullansın, Ethernet ağını şu kullansın gibi. Sistemde etkin olmayan uygulamaları da buradan görebiliyoruz. Hangi program veya uygulama ne kadar sistemin internetinden alacak bu trafiği tamamen siz kontrol ediyorsunuz. Double Shot Pro yalnızca bilgisayarınızda Wi-Fi ağı açık olduğunda çalışır ve bilgisayarınızda iki farklı internet bağlantısını aktif etmeye yarar. İstihbarat motoru bölümünde üç başlık var. Önerilerde yapılması gereken eylemler hakkında size bilgiler veriyor. Akıllı erişim noktasında ise çevredeki bağlantılar hakkında bilgiler ve Wi-Fi analizinde ise bağlı olduğunuz modemin sinyal gücünü, kapsama alanını ve çevrenizdeki diğer Wi-Fi bağlantılarını gösteriyor. Bunlar iki nokta dört, beş ve altı hangi bantta ağlar varsa bulup karşınıza çıkarıyor. Yani çevrenizde tam bir istihbarat topluyor.
Programın diğer ayarları bilgilendirme amaçlı. Önemli olan burada Double Shot ve biraz önce tarif ettiğim ayarlar. Çünkü programın en çok hitap ettiği kesim bu yönde. İstihbarat motorunun ikinci bileşeni ise hızlı yarat. Bir önceki videomda Windows on birde gereksiz hizmetleri kapatmayı anlatmıştım. Burada da yine bu hizmetleri isterseniz duraklatabiliyorsunuz. Otomatik olarak gereksiz ne varsa program buluyor ve sistemi rahatlatıyor. Intel Killer Intelligence Center içerisinde bulunan bu özellikleri ile hangi programların veri gönderip alacağını görebilir, onları sınırlayabilir ve kontrol edebilirsiniz. Eğer bunu bir router'la yani yönlendirici ile yapacak olsanız, yönlendiricinin görebildiği tek şey paketin nerede olduğudur. Hangi tür ve hangi bağlantı noktasının kullanıldığını ve bu verileri tam olarak hangi programın gönderdiğini göremez. Double Shot Pro yalnızca bilgisayarınızda Wi-Fi ağı açık olduğunda çalışır ve bilgisayarınızda iki farklı internet bağlantısını aktif etmeye yarar. Kısaca bu yöntem Ethernet bağlantısı ile Wi-Fi denetçimiz arasında öncelikli yönlendirme sağlıyor. Önceliği oyuna ya da istediğiniz programa verip diğerlerini kısabilir ya da tamamen kapatabilirsiniz. Band genişliğini tamamen kendiniz ayarlıyorsunuz. Yükleme esnasında sorun yaşayanlar, programın kendi kaldırma aracını kullanarak silin. Sonra yeniden güncel versiyonu yükleyin ya da temiz bir kurulum yapıp öyle deneyin. Bugünkü videomuzda Intel Katil Performans paketini, programla birlikte gelen istihbarat motorunu, ağ yönlendirme ve önceliklendirme adımlarını inceledik. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.